Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili oğlak burçları. İnşallah sağlıklısınızdır sevgili oğlaklar. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyim. Sizlerin huzurunuzdayım. Eğer şu an sizler de on Mayıs haftalık kahve falınızı dinlemek için hazırsanız lütfen niyet edin. Sevgili dostlarım, ben de sizler için niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle fincanınızı kaldırıyorum. Hazır mısınız sevgili oğlaklar? Hazırsanız eğer fincanınızı kaldıracağım. Tabii ki sizlerle de paylaşacağım. Evet. Sevgili Oğlak Burcu. M harfi çıkmış ama bu kilit isim senin için sevgili Oğlak. Bu kilidi elinde tutan kişi. Bu kişiden öğreneceklerim var. Bu kişi sana bilmediklerini anlatacak. Kilit isim gibi bir kişi bu. Bir tatil mi düşünüyorsun sevgili Oğlak? Bir düşünceli çıkmışsın. Bir iskemlenin üzerindesin ve bu iskemlede tatil planları yapıyorsun kafanda. Merak etmeyin. Çıkacaksınız tatilinize, istediğiniz tatile. Biraz da dinlenmeye ihtiyacınız var. Yolunuz açılacak sevgili oğlaklar. Özellikle niyetinle ilgili ara ara karamsar olmuşsun. Sevgili Oğlak Burcu, böyle karamsarlığa düş-, düşmüşsün. Olmayacak diye böyle ümidini kestiğin anlar oluyor ama o niyetinle ilgili önündeki engel kalkıyor tamamen. Tamamen kalkacak. Bir anda gerçekleşecek niyetiniz. Sevgili oğlaklar, hiç beklemediğiniz bir anda. Yel değirmeni çıkmış sevgili Oğlak Burcu. Hayatında çok önemli bir değişiklik olacak. Ama bu değişikliği isteyen de sensin. yirmi rakamı çıkmış. yirmi rakamın yanında da bir de iskambil kağıdı var. Sevgili Oğlak Burcu, şanslı olduğunuz gün olacak yirmisi.
İki tane haberim var. Birisi duygusal anlamda, biri de aileden gelen haber olacak. Sevgili Oğlak, duygusal anlamda ikili ilişkinle alakalı düşündeki, düşündüğün ya da kalbindeki kişiyle ilgili bir haber alacaksın. Ve bu haber seni oldukça etkileyecek. Dikkat edin. Bakın bıçak var çünkü. Münakaşaya girmeyin bu insanla. Kardeşiniz, sizinle kan bağı olan bir kişi, eğer kardeşiniz varsa ya da abiniz, ablanız, sevgili Oğlak, onunla ilgili bir gelişme var. Onun hayatıyla ilgili gelişmeler olacak. Ama sizi de ilgilendiriyor bu gelişme. Sizinle de bir bağlantısı var. Böyle çiçek çıkmış ama sevgili Oğlak. Çiçeğin yanında da bir tabanca var. Böyle, böyle tek başınıza kalacaksınız. Bir olay yaşayacaksınız. Bu olay sonucunda yalnız bırakıldığını göreceksiniz. Çevrenizde hiç kimsenin, etrafınızda kimsenin kalmadığını şahit olacaksınız. Böyle herkes kendini kurtarmaya çalışıyor. Ya hanede, ya iş ortamınızda ya da arkadaş ortamında. Ama herkes koşuşturuyor. Bir yerlere gidiyor. Siz böyle tek başınıza kalmışsınız bu alanda. Herkes kendi paçasını kurtarmaya çalışacak. Sevgili Oğlak. Aniden yaşanacak bir olay. Lütfen dikkatli olun. Beşik çıkmış sevgili Oğlaklar. Bebek mi bekliyorsunuz? Bebek haberi mi alacaksınız? Çok kısmetli bir bebek olacak. Çok güzel bir bebek. Okulla ilişkisi olan, eğitim gören kim? Sevgili Oğlak Burcu, bu eğitim gören kişiyle ilgili bir başarı var. İstediği bir okul mu var, bölüm mü var? Kalemini yukarı kaldırmış zaten. Hazırlıklı her şeye. Güzel bir başarı elde edecek bu okulla ilgili.
Kedi çıkmış iş ortamınızda ama. Sevgili Oğlak Burcu, işlerinizle ilgili sorunlar yaşamışsınız ama bu sorunların üstesinden artık geliyorsunuz bu hafta. Böyle yavaş adımlar atıyorsunuz ama yavaş ilerliyorsunuz yaptığınız işle ilgili. Ama sizin arkanızdan iş ortamınızda çok güzel konuşmalar var. Adınız sürekli geçiyor. Çünkü hedefiniz neyse, şu an tuttuğunuz niyetiniz neyse, arkanızdan da sizi güçlendirmeye çalışan, hedefinize daha yakın olmanızı çalışan eller var, destekler var size karşı. Sizi sürekli itiyorlar. Arkanda birileri var sevgili Oğlak. Yüksekte bir yerdesin sevgili Oğlak Burcu. İstediğin, olmak istediğin bir yerdesin ama olmak istediğin yere gelmeden önce sevgili Oğlak bir zarf var. Yazılı bir belge ulaşıyor. Bir arkadaşından gelecek bu zarf. Ve sonrasında olmak istediğin yerde olacaksın. Hedeflediğin yerde olacaksın. Çok güzel çıkmış sevgili Oğlaklar. Olumsuz hiçbir şey yok. Aklındakilerle ilgili tereddüt ettiğin durumlar var. Şu an düşüncelerine ilgili. Bir türlü uygulayamıyorsun. Bir türlü hayata geçiremiyorsun. Lütfen tereddüt etme. Doğru düşüncelere sahipsin. Sınırlarını belirliyorsun bu hafta. Sevgili Oğlak. Lütfen heyecanını kaybetme. Sınırlar sana ait ve o sınırları hiç kimse geçemeyecek. Bilgisayar çıkmış ama bilgisayarla ilgili bir iş mi yapıyorsunuz? Sevgili Oğlaklar, bilgisayarla ilgili ya da teknolojiyle ilgili bir iş mi yapıyorsunuz? Ya da yapmayı mı düşünüyorsunuz? Az önce de söylediğim gibi düşüncelerinizi lütfen artık hayata geçirin. Öyle bir hobi olarak mı düşünüyorsunuz yapmayı? Bu uygulamayı hayata geçirin. Burada bir gözyaşı var ama duygusal anlamda biraz gözün gözyaşı dökebilirsin. Bununla ilgili biraz öfkelenebilirsin ama Yanlış kişiye öfkeleneceksin. Yaşadığın ilişkiyle ilgili gerçekleri öğrenme haftası gibi sevgili Oğlak. Bakın piramit çıkmış. Birden fazla piramit. bir, iki, üç, dört tane piramit. Arzu ettiğiniz, istediğiniz neyse sizin lehinize sonuç alacaksınız. Eğer sonuç bekliyorsanız. Bir de telefon gelecek uzak bir yerden. Bu çok uzak bir kişi size. Aradan yıllar geçmiş, uzun zamandır görmediğin bu kadın ya da erkek, bu insan kafanı çok karıştıracak. Ama sen hayatına tekrar almayacaksın. Sınırlarını belirlemişsin. Az önce de söylediğim gibi sınırların kesin. Böyle geride durmuşsun. Böyle kalabalık insanlar var önünde. Onlara bakıyorsun ve seyrediyorsun sadece. A var çünkü sen o ortama girmek istemeyeceksin. İyi de yapacaksın. Geride seyretmek isteyeceksin. Gözlemlemek isteyeceksin. O olayların içine girmeyeceksin. Sevgili Oğlak Burcu. kırk bir sayısı çıkmış sevgili Oğlak. Negatif enerjiye karşı korunuyorsun. Evet sevgili Oğlaklar. İnşallah beğenmişsinizdir haftalık kahve falı yorumunuzu. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Dilerseniz videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Instagram adresim her gün horoskop, astroloji, kahvem adresinden takip edebilirsiniz. Katıl butonuyla da kanalıma üye olabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararla-, yararlanabilirsiniz dilerseniz. Sevgili Oğlak Burçları, tekrar görüşmek dileğiyle iyi haftalar diliyorum. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.